Burası Pyongyang, Kuzey Kore'nin başkenti. Yaptırımların kıskacında dünyanın en kapalı ve yoksul ülkesi. Buna rağmen Kim Jong Un lüks bir yaşam, Mercedesler ve nükleer silah programları için milyarlarca dolar harcamaya devam ediyor. Peki bu para nereden geliyor? Cevap Pyongyang'da İşçi Partisi binasının derinliklerinde gizli. Resmi adı Kore İşçi Partisi Merkez Komitesi 39 numaralı oda ya da Büro 39. Bu örgüt dünyanın en yoksul devletini ayakta tutan yasa dışı ticaretin ve kara paranın küresel damarı. 1970'lerde Kim Jong-il tarafından kurulan bu teşkilatın tek bir görevi var. Kim ailesi için özel fon sağlamak ve rejimin nükleer silah programını finanse etmek. Tahminlere göre bu gizli organizasyon yılda 500 milyon ila 2 milyar dolar arasında kara para akışını yönetiyor. Gelin Büro 39'un yasa dışı faaliyetlerini, taktiklerini ve küresel ağını birlikte inceleyelim. Süper notlar. Büro 39'un en ikonik ve cüretkar operasyonu. Bunlar dünyadaki en kusursuz 100 dolarlık sahte banknotlar. O kadar gerçekçiydiler ki Amerikan Hazine Bakanlığı'nın özel birimleri bile ayırt edememişti. Kuzey Kore bu süper notları üretmek için en kaliteli mürekkep ve baskı makinelerini kullanmış ve süper notları diplomatik kanallar üzerinden küresel piyasaya sunmuştu. Uyuşturucu ve silah kaçakçılığı. İkinci ve belki de en tehlikeli kolu. Büro 39, Asya ve Afrika'ya eroin, metamfetamin ve sahte Viagra satışı yaparak nakit akışı sağlar. Hatta 2003 yılında Avustralya'da 27 milyon dolarlık eroin taşıyan bir Kuzey Kore gemisine el konulmuştu. Silah ticareti de yine bir diğer gelir kapısı. Yaptırımlara rağmen gemi ve uçaklar aracılığıyla yasaklı silahları 3. dünya ülkelerine satarlar. Siber suç ve kripto hırsızlığı. Dijital çağın yeni kara para kaynağı, hackerlar. Kuzey Kore'nin Lazarus grubu gibi siber operasyon ekipleri, Büro 39'un talimatıyla küresel bankacılık sistemlerine ve kripto borsalarına sızar. Birçok uzman, Kim rejiminin nükleer programının önemli bir bölümünün kripto hırsızlığıyla finanse edildiğini iddia ediyor. Sigorta dolandırıcılığı. Bu belki de en sinsice olanı. Büro 39'un gemileri yurt dışında yüksek sigorta bedelleriyle sigortalanır. Ardından bu gemilerin kasıtlı olarak batırılması veya hasar görmesi sağlanır. Büro, uluslararası sigorta şirketlerinden milyonlarca dolarlık tazminat talep eder. Sigorta şirketleri dolandırıldıklarını anladıklarında bile Kuzey Kore'ye ulaşmak neredeyse imkansızdır. Peki Büro 39'un başarısının sırrı ne?
Ön şirketler ağı. Bu şirketler genellikle Çin ve Güneydoğu Asya'da kurulur. Sürekli isim ve sahip değiştirirler. Dışarıdan bakıldığında sıradan tekstil, deniz ürünleri veya madencilik şirketleridir. Ancak karlarının tamamı doğrudan Pyongyang'daki Kim ailesinin gizli kasasına aktarılır. Köle işçilik ve yurt dışı restoranlar. Kuzey Kore, binlerce vatandaşını yasal görünümlü işler için yurt dışına, Rusya, Çin, hatta Avrupa Birliği ülkelerine gönderir. Bu işçiler genellikle inşaat veya restoranlarda çalışır. Aldıkları maaşın %90'ından fazlası direkt olarak Büro 39'a gider. Ve Büro 39'un en görünür yüzü, Pyongyang restoranları. Dünyanın birçok büyük şehrinde bulunan ve sayıları 130'u bulan bu otantik Kuzey Kore restoranlarının kazancı da aynı gizli fona akar. Kim'in saray ekonomisi. Büro 39 sadece nükleer programı finanse etmez. Aynı zamanda Kim Jong-un'un kişisel lüksünü de sağlar. Lüks saatler, konyaklar, yarış atları, özel uçaklar. Bunların hepsi Kim'in rejim içindeki sadakati satın alma mekanizmasının bir parçasıdır. Bu tırnak içinde hediyeler Büro 39 tarafından yaptırımları delerek karmaşık ithalat zincirleri üzerinden temin edilir. Büro 39'un varlığı, uluslararası yaptırımların ne kadar etkisiz kaldığının somut kanıtıdır. Yaptırımlar ülkenin yoksul halkını daha da zor durumda bırakırken bu gizli yapı Kim ailesinin finansal ve askeri gücünü korumasını sağlamaya devam ediyor. Eski yüksek rütbeli Kuzey Koreli yetkililer rejimden kaçtıktan sonra Büro 39'un iç işleyişini anlatmaya ve bu karanlık yapının gün yüzüne çıkmasını sağlamaya yardımcı oluyor. Büro 39'un geleceği tamamen siber alana kayıyor. Kripto paraların izinin sürülmesinin zor olması, rejim için yepyeni ve daha hızlı bir nakit akışı kanalı yarattı. Büro 39 giderek daha az fiziksel mal kaçırıyor, daha çok dijital hırsızlığa odaklanıyor. Bu, Batı istihbaratının ve finansal kurumların karşılaştığı en büyük zorluk. Büro 39, Kuzey Kore'nin sadece bir finansal kolu değil, aynı zamanda hayatta kalma mekanizması. Kapalı bir kutunun tüm dünyaya yayılan organize bir suç şebekesi kurarak varlığını sürdürmesinin hikayesi bu.